Selamlar, merhabalar. 14 Ocak SmackDown'da neler olmuş? Bakalım mı beraber? Let's go.
Introducing first,
Introducing first. İlk olarak stüdyo ki
Words of Muy Caliente. They're looking to steal your heart
bir saniye, sesini birazcık kendime açayım.
and a victory.
And victory.
Angel E. Humberto.
Angel, Humberto, Los Lotharios. Niye siz anons ediyorsunuz ki? <clears throat> Los Lotharios.
Lotharios
Tın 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 tın.
future, Pat.
Uyumlu bir tag team.
Off to a very strong here on Friday Night SmackDown.
Bence okeyler. Let's go.
Perfect Spanish, but I believe
Dın, dın, dın. Next.
he said they're on fire.
Swiss, İsveç Alplerinden Cesaro.
Swiss Superman, friend with very, very great hair.
Swiss Superman. Very very great hair. Süper iyi saçlı.
For one, head for real, Cesaro Mansoor.
Cesaro. Cesaro ile Mansur mu?
This here, Pat, is very interesting.
Bu nasıl bir tag team? Ya Mansur bak.
Cesaro, a 7-time tag team champion, yet to win a title.
Ah. Dün canlı yayında dedim ki eğer dedim WWE Mansur'u tekrardan ön plana alırsa abi Şubat'ta direkt Arap şovu hayırlı uğurlu olsun dedim.
Mansoor does have great hair. Become number one contender.
Resmen bunun ekmeğini yiyor ya.
SmackDown, only if they're talking about their actual heights.
Actual Heights.
Hall Shanky.
Jinder Mahal. Jinder Mahal'le Shanky. Yani uyumlu tag team de şimdi
Chill, chill.
Cesaro ile şey ne alaka yani?
Size of Shanky, Pat. 7 feet.
Değişik, ilginç geldi bana şu an ya. Cesaro ile Mansur. Mansur zaten tamamen bir Arap şovu yatırımı.
And finally, team is as dangerous as raiding the buffet table as they are raiding the ring.
And finally kendiniz. Yo. He.
And Ivar.
Eric. Eric Ivar, Viking Raiders. Tamam, Fatal 4 Way Tag Team Match. Okay. Raiders. Oh shit, Enzo, thanks for the freaking raid.
And you have to remember the most important rule of all.
Unutmayın.
We the ones.
We the ones. Let's go baby. Usolar çok değişik. <laughs> Super kick atıp kaçtılar ya.
You boys mentioned that earlier in the Bam!
Haydi bakalım.
He went back.
Şu an özetlerden izlediğim için en başında olanı bilmediğimden dolayı şu an bu Fatal Four Uy tag team maçın kazananı direkt rakip olacak şey. Two Viking Raiders oldu.
We got new contenders.
Viking Raiders'ı ben seviyorum bu arada ya. Viking Raiders. Usolar bayağı dalga geçiyor.
There they go right there. The number one contenders.
Number one contender.
Number one contenders. It's the success.
İşte.
Hey,
Usalar eskisi kadar ciddidir, farkında mısınız? Roman Heyman bilmem ne yolu böyle birazcık değiştiğinden beri adamlar değişmiş. Nope. Ha? Usolara raid mi yapacaksınız? Hayır kardeşim, Enzo'ya raid yapacağız. <laughs> So <laughs> olaya bak. Hadi Sami. 2, 3. Go. Hayır hayır hayır, durma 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 durma. <laughs> Hadi hadi hadi. 1, 2, 3 go dedikten sonra. Hadi. Ya tam bir Johnny Knoxville muhabbeti işte. Jackass'in böyle durumu vardı, bilmeyenler. Gençler bilmeyebilir. Jackass öyle bir programdı. Böyle aptal aptal şeyler yapardı. Birbirine acıtacaklar, birbirlerine şakalar böyle ama canlıları falan yanacak şeyler. Çılgınca böyle o zamana göre. Şimdi YouTuber'ların yaptığı şeyler aslında böyle bir nevi. Böyle YouTuber diye algılanan tipler var ya. Hayır. Oo, durdu. Yapmıyor musun? Shut up. Ama oradan zaten atlayamazsın oraya yani. Öyle bir dünya yok yani. Kapat içeriği. Güvenli olduğunu konusunda şey olmam lazım diyor. Books. Books? Tarz değiştirmişsin. I'm so glad you're here. Aa, Nakamura geldi. Sami Zayn alsın bu kemeri. Yemin ederim bunu istiyorum ya. Intercontinental Kinshasa. Güzel bir sopayı yedin Natalya'dan. Aliyah. Able to compete. Mücadele etmeye hazır. 2, 3, roll up. Güzel. Seyirciler arasında böyle aşırı tepki gösteren birkaç kişi var ve bunları gösteriyorlar. Here's your winner. Roll up'la Aliyah. Seyirciler arasında niye Shotzi var? Aliyah sadece bu maçı kazanmadı. World Record. WWE Record. World Record kitabında geldiğine göre Natalya WWE rekoru kırdı. En kısa süren maç. Lita nasılsın? Flashback Friday değildi ya burası. Geliyorsunuz geçmişten. Bu arada o kadar çok kişi Charlotte'a şey yazıyor ki, tweet atıyor ki çok hoşuma gidiyor bu. Nikki Bella attı. Mickie James attı. Rumble'da görüşeceğiz falan.
Royal Rumble'ı şampiyon olarak giriyorum ben. Kazandığım zaman
The opponent to main event WrestleMania.
WrestleMania'da main event rakibi ben seçeceğim diyor.
So in a few weeks when I throw you the top rope, this fun about is going to be over.
Birkaç hafta içinde. Seni top rope'tan attığım zaman going to be over.
I'm just curious how you throw anyone over the top rope with that, like, head that you have.
Hayalim bitecek. Merak etmiyorum kimi nasıl atacak. Şu kafandaki o şeyle falan.
Like, how do you not just like over?
Keep over. Hoş bir hanımefendi. <laughs> Giant head.
Giant head.
Giant head.
A huge giant head.
Giant head. Giant. Standart Amerikan şey işte. Birine bir şey diyorsun ya mesela. Koca kafalı. Koca kafalı. Koca kafalı.
Really funny that you bring up your bestie back at Summerslam 2019, when Trish was bored with being a mom and desperate to be relevant, she actually begged me for a match.
Çocuk gibi geliyor bana. Evet. Back at Summerslam 2019. Which was. Oo. Benimle maç için yalvardı bana.
I mean, and you know what? She put up a hell of a fight, but she lost.
I mean. Evet. Ama kaybetti.
I broke her.
Yok ettim onu.
She was so broken, she actually retired.
O kadar yok oldu ki emekli olmak zorunda kaldı.
And at the Royal Rumble pay-per-view, exactly what I'm going to do to you.
Royal Rumble pay-per-view'unda tam olarak to you. Tam olarak sana bunu yapacağım. E. Oo. Büyük korkuttu bu arada. <laughs> Evet, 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 evet. Güzel. Güzel. Ama hiçbir işe yaramayacak. Güzel. Tatlı bir detay oldu. Lita ya.
Thank you, Adam.
Wow, aralar iyice gerildi. Kaç aydır devam ediyor lan bu feud?
Step aside. Adam, this beatdown is long overdue. All she does is abuse her power around here, and nobody does anything about it, especially when it comes to me.
Hı. Sadece bana güç taslıyor falan.
Everybody knows I almost had Charlotte beat last week.
Herkes biliyor.
Had it not been for her interfering and changing the rules on the fly.
Charlotte'ı yenmek üzere olduğumu hepimiz biliyordu diyor. Hı.
Listen, Sonya, she's right.
Haklı aslında.
She was that close to having Charlotte beat, and then you
Haklı bu arada.
Yeah, keyword close.
changed the rules. I get it.
Tamam, yakındı.
You deserve another opportunity.
Başka bir fırsat hak ediyorsun. Evet.
Next week, Naomi versus Charlotte Flair.
Haftaya. Naomi, Charlotte.
Run it back.
Naomi yalnız böyle oldukça Rumble'ı kazanma ihtimali artıyor gibi geliyor bana. Söyleyeyim de haberiniz olsun. Bence ciddi bir aday bu arada.
Omaha. Brogue kick olmadı. Rumble olsa eleniyordu. <laughs> Bak bunu hep diyoruz ya, artık Rumble geliyor ya. Ricochet. Oh. Hop. Çok iyi. Ama Ricochet almaz herhalde maçı. Aa, ucundan. Tek Brogue kick'e bakıyor. Tamam, bunu reverse bir Brogue kick'le Sheamus'u yok eder gibi geliyor bana. Yes. Yes. No. Alabama Slam geliyordu. Sakın ha, bununla bitmesin diyecektim. Brogue kick. Oh. 1, 2, 3. De. Madcap Moss. Hop.
The WWE Instagram displayed a lot of situations every man for himself.
Hadi. Hadi. <laughs> Kofi. Sakın. Aman öyle bitecek zannettim bir an. Bir şey diyeyim mi? Bu maçı Madcap Moss alacak gibi geliyor bana şu an. Roll-up'la alınmasın ama ne olur. New Day Rocks. Corbin tam geliyor. Tamam. Madcap Moss alıyor bu maçı ya. Bir reversal'a bakacak. Yes. Bitiyor. Olmadı. Hanging on. Olmadı.
Madcap grabbing Kofi's
De. 1, 2, 3. Madcap Moss kazandı lan. Kofi be. Aga be. Herhalde hepimizin en çok beklediği an yani. Sen God mod. Tanrı modunu açmışsın ya. Allah Allah. Ben Tribal Chief'im. Ben masanın başıyım ya. Kabilemin şefiyim ben ya. Provider'ım ben buralarda. Ben bu jenerasyonun en iyisiyim. Soru sormanıza gerek bile yok. Ben en iyi Universal... Bu doğru bu arada. Bu işi yap... Ne? Greatest ever do this. Bunu yapan en iyisi benim diyor. Greatest. Buraya
Out here. What's the thing you do?
Neydi?
Acknowledge me.
Acknowledge me.
To acknowledge you.
Seni buraya acknowledge'lamaya gelmedim.
Success, all of
Başarıların, bilmem nelerin.
the main events, done.
Tüm main eventlerin. Şimdiye kadar yaptığın her şey.
Got a question for you.
Sana bir sorum var.
Can you look yourself in the mirror at
Kendini aynada bakıp geceleri.
you've done that all by yourself?
Bunu kendin tek başına yaptığını mı düşünüyorsun, sanıyorsun diyor aynaya baktığında.
Can you? Because that's the big difference between you and me, Roman. You see, Roman Reigns, Seth Rollins is just fine.
Senle benim aramdaki fark bu işte diyor. Seth Rollins de okey diyor.
Climbing my ladder while you were riding in the CFL.
Bütün doğru bu arada. Ben tek başıma çıktım. Oo.
This is a waste of my time.
Oo.
You're a waste of my time.
Ben kendim çabaladım, tırmandım. Sen öyle değilsin çekti yalnız.
Look at this guy.
Şu adam baksanıza. Heh.
You look like a clown. You sound like
Palyaço gibi duruyorsun diyor. Palyaçoluk yapıyorsun diyor.
you clearly don't have the star power
Star Power'ın benim kadar Star Power'ın yok dedi.
that I've reached.
Var be oğlum, abartma şunu.
And let's just be honest. If I was looking for a superstar, a megastar,
Doğru olmak gerekirse. Superstar, Megastar mı? Görüyorsun kendini.
I wouldn't have chose you from Raw.
Oo, ben olsaydım Raw seçmezdim seni.
Hell, one I would have chose from your own household.
Şu an bayağı ağır girmeye başlıyor.
If I wanted Royal Rumble with a megastar,
Seth'ten bir karakter dönüşümü mü olacak lan? Royal Rumble'da main event bir megastar yapıyor.
chose your wife.
Megastar'lı. Oo! Eşini seçerdim diyor. Royal Rumble'da main event yapacaksam hani böyle bir yıldız megastarla eşini seçerdim ben vallahi. Eşin senden büyük megastar. Sen kimsin lan diyor. Yalnız wow.
Out here again to try to come to the aid of the Universal Champion.
Seth'e bak. Vallahi dodge'lıyor.
Allaying Usos. Seth freaking
Vay.
And Rollins wisely escaped.
Seth'in elini güçlendiren bir şey bu arada. Haberiniz olsun.
This Rollins.
Neyin ne olacağını bilmiyorum bu arada.